Evet arkadaşlar, şu anda İzmir'de Saat Kulesi'ne doğru ilerliyoruz. Basmane tarafından. Şimdi Saat Kulesi'ne doğru ilerleyeceğiz. Size orayı küçük, ufak bir tanıtım yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bunlar gayet güzel. Sakin bir ortam var. İnsanlar kendi halinde. Kimisi işine gidiyor, kimisi gezmek için çıkmış. Kimisi alışverişe çıkmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz sonra size Saat Kulesi'ni bilmeyen, görmeyenler için ufak bir tanıtım yapacağım. İzmir'e gelirseniz tavsiyem e, İzmir'in merkezi sayılan Saat Kulesi'ni görmeden gitmeyin. Gerçekten güzel. Şimdi bu Saat Kulesi'nin olduğu bölgeye metro, e, tramvay ve otobüsle İzmir'in birçok noktasından ulaşmak mümkün. Burada yine e, şurada eskiden belediye binası vardı. O belediye binasını yıktılar. E, eğer şu an bir herhangi bir burada projeyle ilgili bir bilgi yok ama umarım burayı boş bırakırlar. Bu alan daha da genişler. Çok güzel olur bence. Evet. İnsanlar geziyorlar. Evet, şimdi e, İzmir'in hemen merkezinde, Konak ilçesinde gördüğünüz gibi Saat Kulesi'ni görüyorsunuz. Bu meydana geldiği zaman ilk olarak bu meydanda tarihi küçük bir cami var. Bu camiyi göreceksiniz. Şöyle göstereyim size. Konak Camii bin yedi yüz kırk sekiz yılında yapılmış. Ortada şirin, çok güzel gözüküyor. Yer konum olarak. Burada da tarihi Saat Kulesi var. Evet, onun da yapım yılına bakalım. Caminin yapım yılı bin yedi yüz kırk sekiz demiştik. Osmanlı zamanından kalan bir yapı.
Saat Kulesi'nin şöyle etrafını dolaşacağız. Gördüğünüz gibi çok hoş. İnsanlar bunun etrafında oynuyorlar. Güvercinlere yem veriyorlar. Şimdi bunun yapım tarihine de bakalım. Açıkçası ben de hiç dikkat etmemiştim. Ee, evet, bin dokuz yüz bir yılında Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümü anısına inşa edilmiş. Mimar da Raymond Pierre'miş. E, Vali Kamil Paşa'nın oluşturduğu kampanya ile yapım masraflarının bir kısmı İzmir halkının bağışlarıyla karşılanmış. bin dokuz yüz bir. Cami bin yedi yüz kırk sekiz, Saat Kulesi bin dokuz yüz bir. Evet. Gördüğünüz gibi burası dediğim gibi Konak Meydanı. Ee, şurada da eski bir bina vardı. Şimdi onu da yıkıyorlar. Muhtemelen buraları şöyle güzelce bir gör, e, genişletecekler. Mim, ya, e, görsel olarak güzel bir şey oluşacak. Şu ilerisi Kemeraltı'nın girişi. Kemeraltı büyük bir alışveriş merkezi. Efendim, güzel gezmenizi tavsiye ederim. Burası da dediğim gibi İzmir'e geldiğiniz zaman gezip görebileceğiniz güzel bir saat kulesi var burada. Hemen yan tarafta zaten daha önce bir paylaşım yapmıştım. İzmir Konak e, Vapur İskelesi var. Bu e, vapur iskelesinden dediğim gibi Karşıyaka ve Bostanlı'ya ulaşım mümkün deniz yoluyla. E, hem uygun fiyata eğlenceli bir gezi olduğunu da tavsiye ederim. Yani buradan direkt Karşıyaka'ya mesela çok güzel bir, bir bilet parasına deniz keyfi yapabilirsiniz. Herkese iyi günler.